Allah'a şükür. Çıktı kardeşim, çıktı. Bilgisayar üzerinden oynayanlara, her güncelleme geldiğinde siyah ekranda kalanlara, ulan bunun çözümü nasıl diye YouTube'da her dilde arama yapanlara ve sosyopat gibi durmadan bilgisayar başında ganimet kasanlara özel artık Clash of Clans dedi ki yeter artık kardeşim. 3. parti yazılımına oynamamıza gerek kalmadı. Google Play'i bilgisayara biz getirttirdik. Yani onlar yani oyunu getirttirdik kısaca dedi. Ve artık eğer Clash of Clans yalancı değilse ban yeme sorunu kalktı. Güncellemelerde siyah ekran muhabbeti yaşama problemimiz kalktı. Artık bize ikinci göz bir yavşak gibi bakma olayı da bitti. Çünkü Clash of Clans resmen PC'ye geldi babalar. Dün gelmişti. Ben size bu videolarda genelde şöyle videodaki güncelliği de tam olarak anlayabilmek için tarihleri gösteriyorum abi. Şu anda 24 Ekim Salı, gördüğünüz gibi sene 2023 kardeşim. George da yanlış hatırlamıyorsam dün bir duyuru yaptı Twitter üzerinden. Oradan buradan sosyal medya platformlarından dedi ki arkadaşlar artık bu link üzerinden bayağı link verdi. Hatta onu da bu ekrana bir yerlere şu an koyarım abi. Tüm oyuncular için PC açılmıştır dedi. Girin oynayın dedi. Şimdi ben size bunu nasıl indireceğinizi önce 3-5 gün önce ya da 3-5 video öncesinde JD Player'la oynamayı göstermiştim. Çünkü BlueStacks'te falan açılmıyordu. Şimdi eğer ki artık burası geldiyse ne JD Player'lara ne BlueStacks'lere artık bunlar gibi uygulamalara gerek kalmıyor. Sadece buradayız abi. Arkadaşlar bu böyle indirmeniz için şöyle bir ekranı şuraya alayım öncelikle. Google buraya giriyorsunuz kankacığım. Play Store yaz, tamam mı? PC yaz. Normalde ne yazarsan yaz çıkacak bu. Play Store PC yazıyorsun. Play Android Game on PC yazacak en başta. Buna tıkla kankacığım. Şu anda bende inili ama siz de indirmediyseniz bile aynen böyle bir ekran gelecek. Beta sürümünü indir diyeceksiniz. Hemen sağ üst köşede inmeye başlıyor. İndikten sonra indirilenler bölümüne girin. Hemen setup dosyasını kurun. Klasik bir motor şeklinde oyun kurulmaya başlayacak. Daha sonra da oyunu açtığınızda da şöyle bir ekran gelecek abi. Şimdi hemen gösteriyorum. Böyle bir ekran gelecek size, tamam mı? Zaten şu anda da Clash of Clans gündemde olduğundan dolayı böyle bir muhabbet var. Köyünüzü inşa edin falan pat diye ekrana geliyor. Ben de inili olduğu için oyna diyor. Siz buradan direkt indirebilirsiniz. Clash Royale falan da oynanabiliyor bu arada. Gördüğünüz gibi yan tarafta oyunlar mevcut şu anda. Tüm oyunlar bölümünden de neler oynayabileceklerinize bakıyorsunuz. Şöyle sizin için büyüteyim abi, daha net görün. Anlatabiliyor muyum? Buradan da daha farklı oyunlara da bakabilirsiniz abi. Belki oynadığınız vardır. Sosyopatsınızdır. Sürekli burada oynuyorsunuzdur falan. Şimdi oynanıyor ama bazı bu oyun içerisinde büyük ihtimalle beta sürüm olduğundan dolayı sıkıntı yaşayanlar oluyor. Yani genel insanlarda gördüğümse piksel sorunu muhabbeti var. Biz dün bununla bayağı yayın yaptım ben. Yayında herhangi bir şekilde piksel sorunu olmadı. Bayağı saldırılarda kasma donma olmadı abi. Çok rahat, gayet normal. LD Player, BlueStacks gibi oynayabildim. Aynı zamanda şu anda da gördüğünüz gibi uygulama içinde satın alımlarda da 50 TL indirim kazan muhabbeti var. Bunu vallahi denemedim. Belki buradaki bu muhabbet varken acaba altın bilet aldığımızda 50 lira düşüyor mu alıyoruz onu bilmiyorum. Eğer böyleyse 150 lira oyun içerisinde burada satılıyor, 100 liraya düşer. Gidip Supercell'den alırsak 135 lira. Anlatabiliyor muyum? 35 lira kar. Hemen buradan depolayabiliriz. Böyle taktikler de var. Şimdi oyunu bir girelim abi. Oyunu ben size bir göstereyim. Şuradan hemen F11 gördüğünüz gibi çok seri açılıyor.
Hiç yani taktuk. Böyle ekranımız geldi abi. Şu anda ben iki tane hesabımı bağladım. Diğer öteki hesapları da bağlanacağım. Bugün halledeceğim o işimi de. Şöyle kamerayı bir tık küçülteyim. Şimdi zoom olayını fareyle yapıyorsunuz. Fare tuşuyla öteki tuş ayarlarından kombinasyon falan atamayı ben bulamadım abi. Bulan olursa yazsın. 1, 2'ye, 3'e, 5'e tuşa atayalım. Çünkü ayarlarda yok. Onun haricinde burada yapabileceğiniz BlueStacks'teki gibi yok çekirdek vereyim, yok şunu alayım bunu yapayım. Bu tarz şeyler yok abi. Görüntüyü işte 1920'ye 1080 mi istersin, 3K 4K mı istersin? Bunların hiçbir ayar yapılmıyor. Ama bunun yapılmadığını, bence oyunun açılabilecek en yüksek derecede açıldığını ben şuradan anladım. Ayarlar deyip diğer ayarlara girdiğiniz zaman gönderme çubuğu boyutu var babalar. Buna tıkladığınızda burası iki sıra kullan diyorsa bilin ki oyun zaten size 3080'e bilmem kaç monitörmüş gibi açılıyor ve siz de bu sadece çift sıra kullanabiliyorsunuz burada. Ben direkt ayarladım bunu. Normal savaşlarda vesairede mesela tekrarlardan göstereyim. Çok seri mesela benim köyüme girmiş bir tane enayi %60 almış. Hemen iki hız aldığım zaman oyundaki kasma donmanın olmadığını zaten çok rahat görürsünüz. Ben de diğer arkadaşlar gibi piksel yırtılmadır, şudur budur muhabbeti olmadı. Gayet normal oyun oynanıyor. İndirmesi falan da gösterdiğim gibi basit. Bundan sonrasında da artık hiçbir Jojo oyuncusunun yok güncellemede şu oldu bu oldu davası da bitmiştir babalar. Herkes indirsin, ganimetini kassın. Sadece telefona değil bilgisayara bakın, gerçekten içten söylüyorum. Abi bir indirip denemeniz gerekiyor. Ben çünkü bilgisayarda oynadığım süre boyunca şunu fark ettim ki telefondan çok daha keyifli oluyor oyun diyelim. Ve artık sizlerle bir sonraki videomuzda görüşmek üzere ayrılalım dostlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Ya size bir şey söyleyeyim, ben sabah köründe video çekiyorum ya. Normalde gece geç yattım, sabah uyuyamadım. Dedim erkenden çekeyim. Hadi görüşürüz baba, bay bay.